Atam, bizler bu vatana emanet ettiğin, gelecek yolunda, bilim ışığında ilerleyen, ilkelerini ve bu kutsal görevi nesilden nesile, sonsuza kadar yaşatacak olan azimli ve kararlı Türk gençliğiyiz. Gücümüzü senden alıyoruz. Yolumuz senin yolun. Bu yolda attığımız her adım hırslı, azimli ve vatan aşkıyla doludur. Sana duyduğumuz minnet kelimelere sığamayacak kadar büyük. Ulu tarihimizden gelen gururumuz ve kudretimiz sayılarla sınırlandırılamayacak kadar fazladır. Bizlere kurduğun bu vatanın bekasını zedeleyecek her türlü güçlüğe göğsümüzü germek sana ve aziz milletimize en büyük borcumuz ve görevimizdir. Bugün Samsun'a attığın adımın yüz birinci yılı. Nice yüzyıllar geçse tıpkı senin o gün kalbinde olan vatan aşkı ve inancı gibi en büyük eserim dediğin bu aziz vatan topraklarının, Cumhuriyetin ve devrimlerinin yılmaz bekçileri olmaya devam edeceğiz.